Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tebareke Mülk Suresinin on üçüncü ayetinden devam ediyoruz inşallah. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Eûzumuzu da çekelim. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve e ve esirru ve esirru si ve esirru ru kalın ve esirru gavlekum gavlekum evvic evvic herubi evvic, burada galgale yaptık. Cimin üzerinde cezim gelince galgale olur. Evvic evvic herubi rubi. Tığ duranda durduğumuz zaman bihi diye çekmiyoruz. Bih diye duruyoruz. Ama eğer geçersek bihi innehu diye bir elif çeker geçeriz. Biz geçelim isterseniz. Evvicheru bihi innehu inne. Nunun üzerine şedde gelince mislen maligune olur ve tutulur. İnne. Buradaki hü zamiri çeker mi çekmez mi? He, burada çeker mi çekmez mi? Evet, düşünelim. Ne yapar? Çeker. Çünkü hü zamirinden önceki harfin harekesi olur ise, üstün esre ötre olursa hü zamiri çeker. Burada üstün gelmiş. Bundan dolayı hü zamirini çekiyoruz. İnnehu bir elif. İnnehu alimum bize. Alimum bize. Evet. Tenvin veya nun sakinden sonra B harfi gelince iklab olur. Harfi iklab B'dir. Sadece B harfinde olur. Tenvin iki üstün, iki esre, iki ötreyi biz tenvin diyoruz. Burada tenvin gelmiş, iki ötre gelmiş. Alimüm bi, müm bi. Sanki mimin üzerinde şedde varmış gibi. Alimüm bize, alimüm bize. Harfi birbirine geçiriyoruz ve tutuyoruz.
Alimün bizâtis sudur. Bize peltek ze meddi tabi. Bize bize tis ti tissu sat kalın olduğu için kalın okuyoruz. Bize tissudur. Sudur. Dal ince olduğu için dü diyoruz. Alimün bize tissudur. Tissudur. Ra'yı kalın okuyoruz durduğumuz zaman. Ra sakin olursa, Ra'dan önceki harfin harekesi öttüre veya öttüre olarak çeker ise Ra kalın okunur. Dür, dür okunur. Ele ya'lemu. Lam elifi çekiyoruz. Lam elif. Lamın üstünü var. Elif çekme elifi var burada. Ele metni tabi yapıyoruz. Ele ya'lemu men halaga. Men halaga. Nun sakinden sonra altı harften birisi gelirse ızhar olur, tutmaz dedik. İhfada tutuyor, ızharda tutmuyor. Tam tersi tecvid kuralları. Izhar harfleri altı tane, ihfa harfleri on beş tane. Biz on beş tanesini ezberlemeyebiliriz. Ama altı tanesini ezberleyelim inşallah. Altı harf neydi? Elif, H, H, komşu harfler, Ayn, Gayn, komşu harfler, bir de H. Burada nun sakinden sonra H gelmiş. H. Izhar yapıyoruz, tutmuyoruz. Men halaga. Men halaga hemen okuyup geçiyoruz. Ele ya'lemu men halaga. Tığ var, duralım. Halaga. Galgala yapıyoruz. Durduğumuz zaman cezim vermiş oluyoruz ve galgala olur. Men halaga. Halaga. H. Halaga. H harfini çıkarmayı unutmayalım. Ve huvel latiful habir. Ve huvelle şedde var. Ve huvelladi. T kalın olduğu için d diyoruz. Latifül ha. H harfini çıkaralım. H. Habir. Ve huvel latifül habir. Ri, ra'yı ince okuduk. Niçin? R sakin olursa, Ra sakin olursa, Ra'dan önceki harfi Y olursa veya esre olursa Ra ince okunur. Habir.
Duraklarda durduğumuz zaman medde arız olur. Dört elif çekilir. Dört elif miktarı uzunlukta. Bir elif miktarı ne kadardı? Bir parmak kaldırılıp indirilinceye kadar geçen zaman idi. M gibi. Burada dört elif çekeceğiz. Habir. Ayın durağı konunun biri bitti. Başka bir konu başlıyor demektir. Huvellezî, huvellezî, peltekze. Huvellezî ceale lekumul, ceale lekumul erda. Ceale, ayını çıkaralım. C, bakın çekmiyoruz. Çeker olmadığı için harfleri çekmiyoruz. Ceale, ceale lekumul erda. Erda. Elif üstüne erda. Dat kalın harf. Er, erda. Er kalın okuyoruz. Erda. Zelülen, ze. Peltek z'ye çıkaralım. Ze. Zelülen femşu. Zelü metti tabi. Len fe. İki üstten sonra f gelmiş. İhfa olur ve tutulur. Zelülen femşu. Zelülen femşu. Şu metti tabi. Fi bir elif. Mene kibiha. Fi menakibiha. H'yi bir elif çekiyoruz. Meddi tabi yapıyoruz. Elif diyecek kadar çekiyoruz. Elif, H gibi. Fi menakibiha, H ve kulü, kulü meddi tabi. Ve kulü mir rizqi, mirri, mirri dedik. Niçin? Mirri. Nun sakinden sonra ra harfi gelince ne olur? Lam ve ra harfleri gelince, nun sakinden sonra lam ve ra harfleri gelince birbirine geçirilir. Ama tutulmaz. Tutulunca idgamı ma'al gunne oluyor. Tutulmayınca idgamı bila gunne oluyor. Bila gunne. Gunnesiz idgam. Tutulmayan idgam. O zaman bu idgam bila gunne oluyor ve tutulmuyor. Şeddiliymiş gibi okunuyor. Mirri. Mirrizqi ve kulü mirrizqi. Mirri. Ri diyoruz. Ra ise ri'dir. Mirrizqi. Durduğumuz zaman hi zamirini çekmiyoruz. Ama geçersek gıhi diye çekeriz. Mirrizqi. Gaf gı. Gıh.
Ve ileyhi ve ileyhi. Hi zamiri çeker mi çekmez mi? Evet. Görüşünüzü söyleyin. Hi çeker mi çekmez mi? H zamiri çekmez. Niçin? H zamirinden önce cezim olunca çekmez. Veya çeken bir harf olunca da çekmez. Burada cezim gelmiş. Ve ileyhi ve ileyhi çekmiyoruz. Ama y'nin üstün olsaydı, esresi olsaydı çekerdi. Demek ki cezm olunca çekmiyor. Ve ileyhi tutturalım. Ve ileyhin nüşur. Nunun üzerine tuttuk. Hangi tecvid kuralı olur? İdgamı misleyin malgunu olur ve tutulur. Ve ileyhin nüşur. Şur. Şur değil de şu değil de şu. Şın ince harflerdendir. Şu denir. Şu, şur. Çok ince değil de U'ya yakın bir şu. Şur. Ra kalın okuduk çünkü Ra'dan önceki çeker harfi vav. Ve ileyhin nüşur. E e mintüm. Hemzenin üstüne üstün gelmiş e. Elif'in üstünde üstün gelmiş e. İkisi de e bakınız. Hemze de e, elif de e. E e ikisini de çekmiyoruz. E e. E e mintüm. E e mintüm. Nun sakinden sonra T gelince ihfa olur. E e mintüm. E e mintüm men. Tümmen fissema. Tümme. Birinci mim sakin olursa, ikinci mim üstün olursa sanki şeddeli gibi okunur ve tutulur. Misliyel maluguna yapılır. Tümme. Tümme. Görülsün diye böyle kelimeyi yarıdan alıyorum. Kusura bakmayın. E e mintüm men fisse men fi ihfa olur. Nun sakinden sonra F harfi gelince altı harften birisi gelmemiş. Başka bir harften birisi olan F gelmiş. İhfa harfi F ihfa olur. Men fis semai. Fisse şete geldiği zaman elif lam takısı okunmaz. Şemsi harflerdendir. Fis semai. Dört elif çekiyoruz. Meddi muttasıl. Kırık hemze gelince Kırık elif veya hemze gelince meddi muttasıl olur. Mimi çeken harfi metlerden uzatma harflerinden hangisi gelmiş? M'yi çeken elif gelmiş. Sebebi metten hemze gelmiş. İkisi bir kelimede olduğu için, yan yana olduğu için meddi muttasıl olur. Dört elif uzatmak vaciptir. Uzatalım. Men fis-semâi en yahsife en ye. Hangi tecvid kuralını uyguladım? En ye. Nun sakinden sonra ye gelince idgam maligune olur. Harf birbirine geçirilir ve tutulur. En yah, en ye, en yah, sife, yah, h'yı çıkaralım. Yah, sife, en yah, sife, bikümül erla, bikümül erla. Er diye kalın okudum. Ra sakin olursa, Ra'dan önceki harfin harekesi üstün olursa Ra kalın okunur. Erla, bikümül erla, feize, feize, zeli bir elif çekiyoruz. Meti tabi. Feize hiye çekmiyoruz. Hiye temur. Te kıvrık olan mimdir. Mür. Hiye temur. Mü diye çekiyoruz. Meddi tabi ama durduğumuz zaman meddi arızı olur. Dört elif çekebiliriz. Duraklarda durduğumuz zaman dört elif çekiyoruz. Ve Ra'da kalın okuyoruz. Durduğumuz zaman niçin? Ra sakin olursa, Ra'dan önceki harfin harekesi ötre veya uzatması vav olursa Ra kalın okunur. Temür. Fe izâ hiye temür. Em. Em emintüm. Em emintüm. Min. Nun sakinden sonra T gelmiş. İhfa olur. Tutalım. Emintüm. Tümme. Mim sakinden sonra harekeli bir mim gelince tümme şeddeliymiş gibi okunur ve tutulur. Mislin maluguna yapılır. Em emintüm men fis sema. Men fi. Nun sakinden sonra fe gelince ihfa olur, tutulur. Men fis semai. Meddi muttasıl olur. Dört elif uzatılır. Okuyalım. Em emintüm men fis semai.
En yursile. Nun sakinden sonra Y harfi gelince idgam malune olur. Y, mim, nun, vav harfleri gelince Y, mim, nun, vav harfleri nun sakinden sonra gelince idgam malune yapılır. Harf birbirine geçirilir ve tutulur. En yursile, en yu, en yu tuttuk. Yur diye kalın okuduk. Ra sakin. Ra'dan önceki harf ötüren olursa kalın okunur. Yur, yur sile. En yur sile. Aleykum, aleykum, ha, ha, sibe. Ha, si değil. Sat kalın olduğu için sı. Sı diyoruz. Ha, sibe, be. İki üstünlerde durduğumuz zaman bir elif çekiyoruz. Hasibe. Çekerek dur, duruyoruz. Bakın tığ dura var. Durmak istiyoruz. Çekerek durulur. Hasibe. En yursile aleykum hasibe. Fesete'lemûne fesete'lemûne mûne meti tabi. Keyfe keyfe nezir nezir. Bakınız nunun da üzerinde bir noktası var. Velin de üzerinde bir noktası var. Nun sol tarafı birleşir. Birleşiyor ise o, o nundur. Sol tarafı birleşmiyor ise o zeldir. Bakınız zel y'yi birleşmedi. Zel, ra, z, elif bunlar sol tarafa birleşmezler. Nezir. Peltek Z, nezi, zi, nezir. İnce durduk. Niçin? Ra'yı ince okuduk. Çünkü ra sakin ise durunca nezir dedik, sakin okuduk. Ra sakin olursa, ra'dan önceki harfin harekesi esre olursa ve esre çeker ise ra'nın üzerinde ince durulur. Nezir. Fesete'lemûne keyfe nezir. Ve lekad, bu uzun şey lam mı elif mi? Lam. Çünkü sol tarafı birleşiyor ise o lamdır. Elif sol tarafı birleşmez. Bakın burada elif sol tarafı birleşmedi. Burada elif nunu birleşmedi. Elif sol tarafı birleşmez. Sağı birleşir. Sol tarafı birleştiği için bu lamdır. Bunu bazı öğrenci arkadaşlarımız karıştırıyorlar. Ve lekad gande ne yaptım? Galgale yaptım. Gaf harfinin üzerinde Dal, B, cim harfinin üzerinde cezim gelince galgale olur. Gutb-ı cedin harfleri diyoruz biz buna. İlk harfleridir. Gaf, B, cim, dal. Burada dal harfinin üzerinde cezim gelmiş. Galgale yapalım. Ve le ga. Gaf kalındır bakınız. Ga. Ve le kat değil. O Türkçe'de. Ve le gande, gande dal ince olduğu için D diyoruz. Ve le gande kezzebellezine peltekze kezzebellezine zine peltekze meddi tabi yapıyoruz. Kezzebellezine min qablihim min qablihim min ga. Ne yaptık? İhfa yaptık. Nun sakinden sonra altı harften başka bir harf gelmiş. Hangi harf gelmiş? Kaf gelmiş. İhfa olur. Min ka ihfa. Kambe galgale olur. Min kablihim fekeyfe fekeyfe çekmiyoruz. Fekeyfe kâne kefi çeken elif var burada. Hareket olmayan elif uzatma elifidir. Bir elif uzatır. Biz buna meddi tabii diyoruz. Tabii met. Tabii uzatma. Kâne nekir. Nekir. Kir diye ince okuduk. Niçin? Ra sakin olursa Ra'dan önce harfin hareketi esre veya i diye çeker ise Y gelirse Ra harfi ince okunur. Nekir. Nekir. Fekeyfe kâne nekir. Ve lekad kezzebellezîne min kablihim fekeyfe kâne nekir. Sadakallahul azim. Evet. Sadakallahul azim. Rabbim bütün derslerimizde başarı versin. Zihin açıklığı versin. Kur'an-ı Kerim'i Allah'tan geldiği gibi okumayı, anlamayı, yaşamayı ve yaşatmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Başka bir videoda, başka bir derste buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Başkalarına değil, Allah'a emanet olun.